Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Arda. Bugün sizlerle beraber ne diyecektim lan? Ha, Survival Games oynuyoruz arkadaşlar ve yanında Emirhan İnan diyorum, Emirhan var işte. Hoş geldin Emirhan.
Hoş bulduk.
Arkadaşlar biraz ilginç bir video girişi oldu. CraftRise sunucusunda Emirhan'la beraber Survival Games oynayacağız ama en uyuz olduğum harita geldi.
Ha, benim de ya abi, çok uyuz oluyorum bu haritaya.
Emirhan nerede? Emirhan şu yukarıdan gidelim. Arkadaşlar daha fazla Emirhan'la şey oynamak isterseniz diyorum.
Tamam.
Daha fazla Emirhan'la Survival Games gelmesi için videoya like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Emirhan dur abi, hiç bulaşma onlara.
Ya abi yumruk atma işte, atma. Ne bokuna yarayacak? Atsan ne bokuna yarayacak?
<clears throat> Arkadaşlar Emirhan <laughs> biraz
La iki kişi bana saldırıyorlar lan. Bir yürüyün gidin. Attım adamları Arda.
<laughs> Oğlum sen de bir tane adam da bana bulaşıyor ya. Oğlum yürü gitsene. İlla var ya şimdi ağzına.
Falan bir yere açtım fıçık diye.
Oğlum illa yumruklaşarak mı öldüreyim seni? Gel. İlla şu adamı Emirhan gelsen şunu yumrukla öldürek.
Neredesin? Geliyorum geliyorum.
<laughs> Lan oğlum.
Sen hayırdır lan?
Oğlum adam aşağı lan abi 5 canım kaldı biliyor musun?
Sen adamı attım aşağıya. Uy, yat lan.
Öldü, öldü mü?
Aynen.
Heh, öyle. Git mezarına uyu oğlum, hayırdır. Aa, sandık buldum.
Tamam al sandığı. Ben yukarı doğru çıkıyorum. Arkadaşlar ben bu arada bu çok iyi oynayamıyorum.
Arkadaşlar sorun.
Arda daha iyi oynuyor.
Arkadaşlar Emirhan şu anda bir kaç 4 aylık falan bir Minecraftçı. Ben PC'de oynadığım ilk oyun Minecraft arkadaşlar benim. Ya ben arkadaşlar 6-7 yıllık Minecraftçıyım.
Olta.
Of Emirhan gelsene lan.
Ben olta buldum yukarıda.
Emirhan gelsene.
Tamam geliyor.
Sana zırh atayım bak. Al şunu al.
At. Abi bende deri şey var. Abi hiç sevmediğim harita ya cidden.
Abi örümcek ağ var lan o kadar yukarıda.
Şurada şey var. Neydi ya adı? Table.
Ha, craft.
Ay işte anladım. Ha, crafting table.
Abi elmasın var mı? Elmasın olsaydı elması kılıç yapardık.
Elmasım yok.
Tamam inelim ya, başka bir adaya gidelim. Emirhan.
Hı.
Şu şey denize atlayabilir misin buradan?
Atlarım.
Ama hayır lan, buradan oradan biraz zor. Ben de atlayamam ki oradan. Buradan atlayabilir misin? Gel yanıma.
Dur bir deneyeyim. Nerede?
Buradan. Önce buraya in. Buradan böyle. Hıt.
Akuva.
Hadi bakayım. Şimdi Emirhan biraz adam temizleyelim mi?
Tamam.
Tamam.
Benim bileşim var zaten.
Tamam benim takip et. Aa bak burada bir tane adam var.
Beni bir kişi izliyor da.
İyi.
Beni öldürdüğüm adam izliyor.
<laughs> Lan bir dakika lan.
Lan abi ping oldu ya. Ha tamam.
Yok pink olmadı lan, pink olmadı.
Olmamış.
Yanlışlıkla şeye bastım, alt tab yaptım.
Abi sanırım Survival Games'te bir sorun var.
Gel şu ortaya bakalım. Gel gel gel.
Abi ben adam öldüreceğim abi.
Abi benim kılıcım yok ki.
Kardeşim özür dilerim vallahi ama. Sen nasılsın?
Çalışmaması Allah belanı. Allah belanı.
Öldüm deme.
Öldüm.
Allah. Ne, hangi adam öldürdü lan seni?
Ya ortada ortada.
Şu mu? Oha oğlum bu adam ne oğlum, bu ya.
Abi öldü, yeniden çekelim. Hadi lan.
Abi yok öldü. <laughs> Ulan ya. Abi zırha baksana. Ulan arkadaşlar ikinci tur şu anda. Venus Lake haritasında Venus Lake. Emirhan bir aşağıya gelsene bizim mekana.
<laughs> Aynen gel.
<laughs> Ulan oğlum.
<laughs>
<laughs>
Allah. Bak bana bak.
Abi benimki Fortnite dansı yapıyor lan bildiğin.
<laughs> Benim küçük ok çekiyor.
Arkadaşlar bu arada su içmeyi ihmal etmeyin. İnsan vücudunun %75'inden fazla su.
Hala ben de su içeyim.
Oh. İnek bu ne yapmış lan? Bu ne oğlum? Bu dans değil ki.
Her olan şey böyle yana doğru. <laughs>
Güneş neymiş? <laughs> TikTok var. Yumruk düşüren. El
Bak en iyisi bu. Bana bak.
İğrenç, düzgün, şık.
Bak en iyisi bu, en iyisi.
<laughs> Ama Gangnam Style var ya.
Onu biliyorum.
Neyse.
Hoppa Gangnam Style.
Oğlum bu haritada ben tuzağa düştüydüm ya Emirhan ya.
Aynen bu arada çok tuzaklı ama olsun.
Emirhan sen şu arkadan kaç, ben hemen şu ortaya azıcık bakayım.
Ortaya bak. Orta sende.
Oh abi.
Ya ben şu çadırlara gidiyorum. Hani vardı ya çadırlar.
Tamam tamam. Ben seni takip ediyorum.
Buldum burada.
Bir tane göğüslük aldım.
Oy, oy hediye sandığı. Gel çabuk gel buraya.
Tamam Emirhan kılıç al hemen. Hemen kılıç al. Hediye sandığından kılıç al.
Abi dur dur sen al sen al sen al.
Ölme ölme.
Ya bak kılıcım var işte ne?
Tamam ver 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 ver. Ver hediye sandığından kılıç. Ver ver bana ver bana ver. Ver Emir.
Ha yok yok bak hediye sandığı şu sandıkta git al onu al onu.
Bekleyin oğlum siz.
Bakın şimdi.
Kes alırsın.
Hadi. Hadi bakayım öl.
He. Tamam öbürü de altta.
Şunu da öldür.
Al onu da.
Canı az. Daha oğlum burada değil. Adam kaçtı kaçtı.
Tamam çıktı mı?
Emo.
Ha, nerede adam?
Oğlum sen burada saklanabildiğini mi sanıyorsun? Öldürdüm.
Al işte.
Oğlum zırhı sen mi aldın?
Neye zırhı?
Pantolonunu sen almışsın oğlum.
Aa, iki tane demir var bende. Table var mı?
Hayır. Çubuğun var mı senin?
Yok. Çubuk yap. Çubuk aynen yok ya.
<laughs> Çubuk yapalım.
Çubuk yapalım.
Çubuk normalde iki tane tahta yapılıyor da işte burada.
<laughs>
Emirhan, aha oğlum çubuk buldum.
Tamam gel. Bir tek crafting neydi lan onun adı?
Crafting table.
Ha, crafting table.
Zırh vereyim mi sana? Ha sende var ama gerçi.
Uy, gel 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 gel. Abi şuraya gel.
Bir dakika. You can sleep at night.
Abi pişmiş tavuğu aldım. Gel buraya. Bak buraya bir. İhtiyacın olur.
Nereye lan?
Orada var, altında sandık var.
Yok oğlum benim yay alırım ben.
Bak şunları şey yap bir.
Şöyle yapalım.
<clears throat>
Tamam.
Şurada bir tane taş balta var. Aa, bir tane çubuk buldum.
Ben crafting arıyorum ya şu an. Abi, taş balta yok ya.
Taş balta var. İstiyor musun?
Bende şey var ya.
Olta. Olta çakmak.
Abi olta çok iyi kullanamıyorum ki ben ya.
La yine de işe yarıyor ama.
Ey ver. Abi bende de iki tane demir var ha.
La, tamam. İkimiz de demir kılıç o zaman.
Ama abi bende iki tane çubuk var. Oğlum bir tane crafting bulalım var ya.
Bende de bir tane var.
Gel Emirhan takip etsene beni.
Crafting table.
Aa, crafting table tek kullanımlık.
Hadi bakayım.
Emirhan ver. Şeyleri versene.
Dur, demirleri atıyorum.
Demirleri at, ikimize de yapayım.
Şey atayım mı?
Ne?
Şu şeyi la. Çubuğu. Al çubuğu da al.
Aa, bende çubuk var ya.
Niye de al, bir şey olmaz.
Şöyle yapayım.
Yap bakayım onu.
Emirhan, seninkini atıyorum.
At.
Kendiminkini de aldım.
Üf be. Emanete bak bebeğim gibi.
Emirhan geri kalan çubukla da bir tane ok yapıyorum.
Tam yap.
Tamam. Hadi bakayım.
Abi artık hiç kimse durduramaz bizi. Aa, gel burada sandık. Olta var, çubuk var bir tane daha.
Oltayı ver ya. Tamam.
Altın pantolon var, istiyor musun?
Yok benim zaten altın.
Hı.
Emirhan o zaman biraz av arayalım mı? Şu an bize en uzak adam 200 blok.
Aynen. Kask lazım bana ya.
Kask bende yok ki. Şu demiri giyeyim abi. Senin ayakkabın zincir mi? Ha zincirmiş.
Aynen.
Gel.
Yerde ne buldun? Ha, zincir buldun, sen atmışsın.
Abi ben attım oğlum.
Lan ya.
<laughs>
Ben de diyorum bir an evrim mi geçirdi? Oyundan mı atacağım?
Bu da orta değil mi? Aynen.
Abi yeni mouse'a çok alıştım ya.
Oğlum hava desteğine gidelim mi?
Hava desteğine gidelim ya.
Ama bizden önce alabilirler. Emirhan takip etsene beni.
Aa, bak şurada sandık var.
Sen ben abi boş ver sandığı ya. Hava desteğine abi yalnız hava desteğini alırlarsa yalnız biraz sıkıntı ya.
Hava desteği gerçi daha iyi. Ama olsun.
Aa şurada. İnşallah kimse almaz, amin. Abi biri aldı.
Bir kişi mi sadece?
Evet.
Tamam. Alırız onu.
Gel gel takip et. Abi sen neredesin ya?
Ben senden uzağım biraz. Dur.
Abi ben ona gidip şu an deneyim mi Emirhan öldürmeyi?
Dur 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 dur, beraber beraber hiç riske atma kendini. Tamam gel.
Tahta kılıcı var. Tahta kılıcı var.
Oho mal ya o.
Oğlum elmas baltası mı var? Tamam mal oğlum, bunu alırım ben ya. Noob'muş bu herif. Emirhan elmas balta var. Şeyle aynı bu. Elmas baltayla demir kılıç aynı vuruyor.
Uy. Elmas baltayı al. Elmasım var bir tane. Abi neymiş bu adam?
Şu Flint.
Dur lan şunları at. Abi nasıl kolay yoldan atacağım?
Emirhan Q'ya basabilirsin aslında.
Dur şunları.
Emirhan şey var mı ya?
Dur al şunu.
Ama elmas baltayı kullanayım. Versen psikolojik anlamda belki bir şey olur.
Attım attım.
Ben de koyayım.
Abi dur şunu ver bana demir kaskı.
Ama onun yerine yaksaydık ya oğlum bunları.
Şunu. Şunları ver. Şunu şunu. Şunu at.
Arkadaşlar şu an mükemmel gidiyor.
Şunu at. Şunu at. Şunu at. Şunu at. Şunu at. Şunu at.
Oğlum 4 tane yayı var ha bende. Hatta 5. Lan sandık doldu.
Aynen lan sandık doldu.
Gel oğlum yakalım.
Dol.
Emirhan gel şuraya at.
Bir dakika.
Gel lan gel şuraya at.
Allah, oğlum dur bir dakika gereksizleri atayım. Aa elmas balta al.
Tamam. Ben balta kullanacağım ya. Abi az daha demir kılıcı atıyordum ha.
Tamam.
Ver. Psikolojik anlamda bari elmas kullanak da şekil olsun. Emirhan şey olta var mı ya?
Abi benim 30 tane yayım var. Bir tane de şeyim var işte yayım. Ay işte okum var. 30 tane de yayım var.
Tamam. Tamam Emirhan gel.
Gel.
Biraz daha adam arayalım mı?
Aynen ben abi şu anda tamamım ya set olarak.
Ama bu arada tek takım olan biz değiliz. Bir tane Michael DK.
3 tane demirim var. 3 tane demirim var.
No. Abi demir, şu an demire ihtiyacımız yok. Abi bana bir tane pantolon lazım ya, zincir. Demir de olur.
Abi bak burada bir tane.
Bu adamın pantolonu yok.
Abi o sancağa baksana. Oğlum orada vardı ya pantolon.
Ya boş ver oğlum. Şimdi dönmüyor 2 saat. Sandıklar yenilenecek bu arada Emirhan.
Aynen.
Beklesek mi acaba ya burada? Adamlar da bize doğru geliyor.
Gelsin.
Uf, bir yemek yiyeyim ya.
Ben bir aynen. Abi yemeklerimi at. Allah belanı.
Vereyim mi ben sana yemek?
Yemek atsana bana. Aynen at.
Al.
Adamlar şu an gelmiyor Emirhan, ortayı biz domine edelim bence.
Tamam, yedim ben bir tane. Bir tane elmasım var.
Tamam. Bir elmas da şunu ver ya. Seviyorum ben bunları kullanmayı. Tamam, başka var mı ya? Emirhan ekmek falan var. Abi o adamlardan elmas düşerse elmas kılıç yapabiliriz aslında.
Aa bak.
Bu adamlar geliyor mu? Yok adamlar Emirhan birazdan 30 saniye sonra sandıklar yenilenecek. Şu anda bize en uzak adam.
Dur ya şurada bir...
Emirhan bize en uzak adam şu tekli olan var ya, mor. Titanic.
Ha.
O. 200 blok uzaklıkta o da.
Tamam. Abi adamlar bence o kadar çok gelişmemiştir.
İnşallah.
Birinci oluruz bu el. Neredesin lan? Ha tamam.
<laughs> Emirhan direkt bakalım abi, bana bir tane pantolon ver ya. Emirhan kaç tane şeyin var?
Neyim?
Şeydi lan. Kaç tane zırhın var? Oha!
Vallahi...
Iron pantolon buldum.
Abi gel gel, zincir bot var, demir var, altın var.
Tamam. Oo abi var ya, efsane lan orta.
Gel gel, zincir pantolon var.
Yok abi ben demir buldum, tamam.
Aa çalışma masası, çalışma masası. Çubuğun var mı? Çubuğun var mı?
Çubuğum var.
Elmas bulursak 4 tane ok alayım şunu. Yine çalışma masası, al bunu. Al bunu. Çalışma masasını al.
Tamam bir dakika Emirhan. Abi ben şu yayı da alayım şöyle. Hop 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 hop. Şunu da şuraya koyalım. Tamam. Emirhan.
Heh.
Şimdi bize en uzak adam şeyde. Şey en yakın adam. Şu an Michael var ya yeşil takımdan.
Oğlum zaten onlarla biz kaldık tek.
Aynen. Onlarla kalmış. Emirhan.
Abi oklu mücadele mi yapsak? Bak buraya çıkabilir misin Arda?
Niye?
Bak oklu mücadele yapalım onlara.
Çıktım oğlum ben zaten.
Okun var mı? Nasıl çıktın lan?
Okum var oğlum benim.
Nasıl çıktın?
Çıkmak abi oradan zıplayacağım da Emirhan.
Ölüm maçı başlıyor.
Hadi. Arkadaşlar muhteşem geçiyor şu an. İlk şu Breeze Island biraz dandik oldu ama bu el şimdi adamlar nasıl? Abi biz bunlar yeriz lan.
Aa, tamam.
Garibanmış bunlar. Emirhan ok at.
Buradan.
Sen şu Michael'a at, ben de öbürünü atıyorum Dark.
Abi isimler belli oluyor mu? Ha tamam.
Sen şu sağdakini at, ben de soldakini atıyorum.
Michael.
Dark var ya.
Tamam. Aa vurdum. Gel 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 gel.
Dur dur Emirhan.
Kaç.
Ok al.
Abi öldür öldür öldür.
Aldım birini okla.
Kaçıyorlar.
Tam birini aldım. Tamam kaçamaz kaçamaz.
Tamam.
Canı gitmiyor mu oğlum? Aha öldü. Ölecek.
Öldü öldü.
Öldün oğlum sen. Hiç uğraşma uğraşma oğlum, uğraşma uğraşma işte.
Öldü.
Uğraşma oğlum. Hadi bakayım Emirhan. Ve kill lideri oyun kankası.
Arkadaşlar çok efsane.
Kill lideri Arda o yene kene kese. Üçüncü de Emirhan.
Ve şöyle GG'mizi yapıştıralım.
Haydi ya.
Arkadaşlar, beğeni patlaması bekliyorum.
Hayır abi, çok güzel olmadı mı ya?
<laughs> Bu videoyu gören herkes lütfen bir beğeni yapsın ki devam edelim. Arkadaşlar, bu videomuz burada bitti bu arada. Güzel iki tane maç attık. İlki biraz fail olsa da ikincisinde bayağı güzel mücadele verdik. Ben 3 adam kesmişim. Emirhan da kaç adam kesti? Emirhan 1. Evet. Emirhan da bir adam kesti. Ama sonuçta birinci olduk.
Yok la, biri geç. Oğlum ben iki adam mı ne kestim sanırım.
24 kişiden arkadaşlar 4'ünü biz, yani 4 tane biz öldürdük. Oyunun 6'da birini biz aldık. Yani arkadaşlar galibiyet olduk. Galibiyet olduk. Görüşürüz. Görüşürüz. Emirhan sen bitiş yap lan, konuşamıyorum ben. <laughs>
Arkadaşlar görüşürüz. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. O zaman kendinize iyi bakın.
Görüşürüz.
Görüşürüz.